Kimin o?
Kimin? Senin.
Benim abi ha, bilemedim, kusura bakma.
Şu kuşun on beş lirası var diyor ya. Bu kuş yatık. Yatık bu kuş. Yatık. Durmuyor. Bak. Göğsü güzel, pulu güzel durmuyor bu kuş. Durmuyor.
Yarış kuşu abi. Hepsini
Dur, durmuyor.
Adam başa geçmiş. Otursana kardeşim.
Valla kardeş ben bu erkeği daha çok.
Hiç kuşu görmemiş gibi.
Bu erkek
Sen de
Ortadaki.
Sefa abi.
Sefa abi gene dadaşlara gidiyor ha. Nereye?
Abi dadaş değil ki o.
Kuş kuş, ben de onu tuttum.
Dadaş olmayan kümes yok.
Ben de onu tuttum.
Saklandı.
Ben de onu tutuyorum.
Hepinizin kümesinde vardı.
Ben de onu
Öbürü dadaş ayağı.
Hepinizin kümesinde vardı.
Ne dadaşı, anasını sana damızlık verdik. Konuşma bedavadan.
Hepinizin kümesinde vardı, inkar ediyorsun.
İşinize geldi mi şak şak gibi.
Erman hadi bana cevap versinler. İnternette beni kılıktan kılığa sokuyorsun.
Ulan bu-
Veremezler.
Neredesin?
Kimse konuşamıyor bak.
He?
Kimse konuşamıyor.
Bir dakika, verebiliyorlar mı cevap?
Veremiyorlar Sefa abi.
Hiç kimse veremez.
Ya, Ondan iyi erkek mi olur?
Hepsinin evinde var Erman. Erkek bende bu. Hiç kim herkesin evinde var. Herkesin onun babası zaten.
Adamı kuşun anasını damızlık diye vermişiz, şimdi kuşu erkek.
Sırayla herkes kuşunu atsın oradan diyor. Bu ne ya?
Abi geldim ben.
Evet arkadaşlar. Beyler, beyler.
Vedat, Vedat abi. Vedat bir, heh.
Ne kadar?
Dört bende dört. Dört bende.
Beyler bakın kuşta künyeye ona göre para verin.
Dört bende.
Uyandırayım.
Kaça kaçtı bu?
Bende iki bin on iki künye var. İsteyene. Takarsınız.
Kuş dört milyon, şey dört milyar, künye bir milyon. Tak yani ne olacak?
Künye bir milyar.
bir milyon ya, bir milyon, bir buçuk milyon.
Bir milyar istiyorum ben. Hazır.
Takacaksın künye, künye şart.
Benim künyem orijinal kardeşim. Çakma değil.
Çakma yok bizde.
sekiz milim. Girdi mi çıkmaz.
Ben çıkaracağız siz çıkın.
Çıkıyorum değil mi?
Ben, ben fiyat çektim abi.
Bizimki harbi.
Orijinal he.
Orijinal.
Hangi amca? Mustafa abi doğurdu dişi. Kendi kendine boş doğurdu yani.
Dişi dişi Mustafa abi dişi.
Eşetmeden doğurdu yani.
Abi kuş dişilerin arasında, dişilerin arasında kuşun yumurtladı. Abi.
Ha, eş olmaz.
Mahir yani he? Mahir, mahir.
Eğer anlayan varsa o kuşa eğer on aylık diyen olursa ben buradayım. Kuş dokuz aylık kuş. Yavru bizim
Ya yanına erkek atsan dişi oldu belli olur, köpürüyor zaten hayvan.
Salın bir erkek görelim bakalım şunu.
Bir bırakalım.
Sandıktan çıkmadı hayvan bir hava alsın.
Abi yüzde bir milyon dişi doğuran
Yaşar abi çek şu elini ayağını masadan.
Erkek var masada. Orada Yaşar abi.
Güzel. Güzel.
Bir türlü sıra gelmedi, salamadık erkek hayvan. Kaç saattir şeyde. Tabii mahvolmuş ya, baksana bu daracık bir yer zaten. Salacağım hayvanı bir türlü salamıyorum. Güzel aslında, hızlı erkek ama.
Çok güzel kuş.
Bu ortamda orada durması bile.
Beyler benim ceketimi gören var mı? Yalnız böyle gajanalık olacaksa ben kuşatmam.
Aynen öyle. Ben de haklıyım abi, çekiyorum.
Bakın şimdiden
Abi alıngan olan da kuşatmasın buraya. Kuşatıp da söyleme alıngan.
Taneli yarışma statüsünde kuşatmak isteyen varsa gelsin.
Güvercin borsası.
Abi bu kuş yiyor ya bari ya.
Abi bu kuş burada ne kadar miski varsa atamıyor.
Tamam yeni bir şey kırma, biz onu seçtik.
Tamam Nazmi abi de
Benim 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 beş karış.
Tamam bu kuş yedi hadi. Al.
Abi maşallah.
Tamam bu kuş yedi.
Kalkıyor onu bu kadar böyle var bu kadar.
Beyler.
Masa başında bitirdin işi.
Beyler.
Yalnız bir şey değil mi?
Abi solunu kestim bunun orada.
Oğlum işte.
Abi
Abi konuş gibi lan.
Vedat abi.
Suat sen Yapma yavrum.
Ne diyorsun? Vedat abi konuşsun. Sen buyur abi.
Abi ya, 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 yanaş böyle.
Vedat abi bir yanaşır mısın biraz?
Yanaşmadan belli olmaz.
Dövecekseniz, söyleyecekseniz polis çağır.
Yok yok yok.
Öyle bir şey varsa. Ben
Burası burası İzmir abi. Burada öyle bir şey olmaz. Sen rahat ol.
Gel abi gel. Gel abi.
Yani güvenliğimi alayım, polis çağır.
Gel gel.
Yan yana gelmez.
Güvenlik bende abi, sen rahat ol.
Sefa Bey de kalksın ayağına. Sefa Bey de
Sefa abi. Sefa abi bir kalkar mısın?
Abi Vedat abi saygısızlık yapmıyorum. Şimdi Vedat abi konuşsun, ondan sonra Sefa abi gelsin.
Abi Sefa Bey de konuşsun, öyle konuşsun.
Tamam.
Hangisi abi?
Sağdaki kuş güzel.
Aferin abi. Alkış abi.
Alkış.
Bir dakika ben de
Bir dakika abicim şöyle.
Baba diyor ki, Sefa Baba biz büyüklerimizden ne duyduk? Ama onlar bu şu anda gerçek olmuyor. Miskide zırh olacak deniliyor, unutuldu. Kürekte kolon olacak diyor, unutuldu. Bunları bir hatırlayalım. Sonra değerlendirme yapalım. Kasa şaseyle olacaksa olmaz kardeşim. Teni, teni ne yapacağız? Kolonu ne yapacağız?
Şu anda geçerli olan ne?
Abi bele bak ya. İki parmak ya. Birbirinin beline bak, birbirinin beline bak ya.
Gel bir bak yanına.
O hayvan benim nazarımda o hayvan kürenk.
Abi gözüne baktın mı?
Abi şimdi, şimdi görsellik olarak hayvan çok güzel.
Abi ben yarışmalık atıyorum.
Sefa Bey şimdi bir kere bu kuşun kolunu esmer yanında geldi.
Masa değil yarışma diyor abi. Gel.
Yarışmalık.
Gel bak.
Arkasına, boğazına, alnına.
Yarışmalık atıyorum ben öyle. Ben de böyle de kürek atacağım şimdi.
Kuş tek renk ya. Kirli ama tek renk.
Ya rengi her şeyinden kafaya baksana. Kafa bitirdi zaten abi. Az önce demiyorlar mıydı kafa bitirdi yakışıklılık.
Abi sen az önce
Kasası var. Kasası var. Kabul. Kasası var. Eyvallah.
Abi hariç. Abi şu birebir de bu kuş yedi. Kolonu molonu değil abi.
Abi bunun kafasını en başta.
E, tamam o yedi yani. O yedi yani.
Bu parlak, bu işi öğrenin artık. Tamam mı? Bu işi öğrenin.
Bakinin kuşu bir abi.
Evet bak bak tabii. Öbür yavrusunu getir bana geldi. Bu senelerin şampiyon olan dişisi. Biraz şöyle kafanızda kürengi bunun. Kolonları bir kuş bak, kolonları şunun. Ayağı bir kuş bu kuşun.
Abi ben, ben de kuşumu yarım getirdim ama.
Ya bırak.
Ya
Abi yapma şimdi, o kuş o kuş bir değil temiz.
Mustafa ben biraz yorum yapabilir miyim? İncele.
Abi kürekten anlayan adamlar yarışma niteliğinde ben kuş atıyorum.
Abi şöyle bir şey Mustafa abi.
Büyüklük istiyorsan
Sözünü balla kesiyorum hiç kırmadan seni.
Bu tek renk.
Bak bu kuş boyunda, kelle yapısında bu kuşu yedi. Bu kuş bunu kemerde yedi. Bu kuş bunu tende, bunu yedi. Bu beyaz. Bunun yanında krem kalıyor.
Oğlum,
Beyazı krem olmaz.
Hayır.
Şimdi beyaz krem dediğin zaman olmaz. Bir bütün. Beyaz da olur, krem de olur.
Bu iki renk lan şu iki renk kuş.
Kuş bir bütün. Olmaz. Kuş bir bütün.
Abi onu zaten söylüyoruz.
Abi ben yarışma niteliğinde.
Toka şimdi aklına geldi milletin.
Bakacaksın toka var mı yok mu diye. Şimdi oradan bak.
Bakın beyler bak.
Yok mu diye.
İzmirliler.
Al oradan tut.
Öyle konuşmakla olmuyor bak. Bak tokaya bak.
Versene. Toka yok. Bak bakalım. Toka var mı yok mu? Var mı yok mu?
Böyle, abicim böyle toka olacak böyle.
Abi istiyorsanız puanlayalım. Bu kuş on puan fark atmazsa ben adımı değiştiririm.
Öyle
Sen ne yapıyorsun abi ya?
Ve
Yapmayın.
Yapma abi ya.
Bak ağız yok dili yok. Kimsenin günahına girmeyelim. Hangisi o eyvallah.
Toka yok mu şimdi? Yok tabii.
Sen yok dedim en başta.
Yok yok. Al bakayım şunu.
İkisinin de birbirinden farklı farklı özellikleri var.
Beyler.
Bakın. Bak, bak bunun kellesi, boynu, ne bileyim, rengi, tipi, beli daha iyi.
Beli.
O kuşun da kolonları, kemer tokası, alt tabanı, ayak tabanı çok iyi.
Ayakları. Gözü tek renk.
Berabere kaldırın.
Abi ne beraber?
Nasıl berabere Yaşar abi gözünü yanayım ya.
Bu işin berabere.
Beraber olur mu abi on puan sen kafayı.
Mustafa Gölesi var ya.
Abi yok öyle.
O.
Ne beraber hesabı?
Burada federasyondan, yönetimden arkadaşlar varsa buraya yarışmaya gelen, tamam mı? Arkadaşlar oynayacak. Öyle yok. Öyle, böyle çocuk kuşu elli liralık kuş da ben bu kuşu yıktırmam.
Abi yapmayın bak. Çoğumuz zaten jüri üyesi. Hepsi konuşsun bu işte.
Oğlum bir kere senin bak kuşun iki renk.
Çoğusu jüri burada.
Bir, gözleri bunun kadar iyi değil. Ayakları değil, şebap değil. Tokası bak, öğrenin şu tokayı. Sefa Bey konuşuyor. Sefa Bey tokayı öğretme arkadaşlara.
O tam toka bile Mustafa Tam tokayı oturmamış bile.
Aç bakalım. Aç bakalım şunu. Oğlum aç şunu. Aç, aç, aç.
O kürekte toka yok bile.
Çok iyi.
Hangisi toka?
O kuşa toka mı?
Dinini yıkma, beyaz saçlı. Hüseyin. Arkası dönük genç.
Hüseyin abi. Hüseyin abi.
Abi hangisi
Ya bir, bir kişi kral çıplak diyemiyor ya.
Haydi herkes bir otursun görelim kuşları.
Mustafa abi.
Aa, öyle ağız yani kalabalığıyla ben kuşu yedirmem. Kuşun yanına kuş atarım.
Abi
Aa ne kesti?
Yapma abi ya. Yapma abi ya.
Oğlum bu tek renk.
Abi o sekiz.
Mustafa abi buraya bir genel oylama yapalım mı?
Mustafa abi.
Genel oylama.
Hayır hayır. Puanlanır, açıklanır.
Mustafa abi bu kadar kişi var burada sorsak.
Oğlum, gerek yok. Abi, birini bitirelim, birini atalım.
Hadi böyle oturalım bir dakika oturalım. Servis. Atayım mı? Abi. Buradan masa kuşatıyor.
Nasıl atalım abi?
Ama masada yani bir dakika, bir dakika abi.
Ama ben şimdi bak buraya atarken kuşu ben yarışma niteliğinde.
Ama masada bu daha hoş
Masada, masaya atalım abi.
Masada daha hoş.
Şu sakallıya getir bakayım. Sakallıya getir. Sakallıya getir.
Yok yok kalsın. Gel sen kalsın ya.
Bak otur bak otur. Kuşlar çıkmıyor otur.
Yok be o çıkan bir şey yok.
Bu hangi dişi? Ye- Yeni mi?
Bu yeni dişi.
Bu gördüğüm dişi değil, bu kuş on numara. on numara. Bu dişi on numara. Abi Mike bunların hepsi Mike. abi.
Hepsi Mike ya.
Mike abi.
Abi sen kırmızı boncuklu kuş yaptın kafa kendine plak olarak. Bir şunun kafasına Mike diyorsun bizim kuşlarımıza. Bu kuş Mike değil mi? Dürüst, dürüst olama.
Oğlum ben bu kuşları beslemem. İki renk lan bu kuşlar.
Yapma abi ya.
Şuraya baksana.
Abi hep sen kazan o zaman ya. Tamam.
Oğlum parlak lan şu kuşa baksana.
Ya yapma ya. Hep sen kazan abi, indir bizim kuşu ya.
Allah Allah.
Abi olur mu öyle şey ya?
Baki ne konuştun Baki?
Özür dilerim abi.
Bir sefer de kazansın arkadaşlar ya.
Bir kere de kabul et abi ya.
Abi ama bak.
Vallahi yok.
Yarışma Türkiye şampiyonluğunun yanına tamam mı?
Abi haksız mıyım?
İki renk kuş atıyorlar. Ben bunun hakkını yedirmem.
Bora abi nasılsın, iyisin?
Hayır. Gene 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 bunlar. Gene bunlar.
Mustafa abi.
Önce bunu deneyelim, kuş iki renk
Şu anda
İki renk abi.
Ha, ama sen sana kimse destek olmuyor ki.
Bütün Türkiye Mustafa abinin arkasında ben.
Abi yok abi öyle bir şey yok. Herkes görüyor ya.
Ben şimdi getiriyorum size büyük
Adam tek konuşuyor dikkat ediyorsan. Yani sen çok ön yargılı davranıyorsun.
Abi bak ben
Sen
Sen kuştan zerre kadar anlıyorsan şu kuşu savunuyorsun.
Zerre kadar herkes anlıyor, yorum yapıyor. Sen sinirlenmene gerek yok. Adam tek savunuyor sadece. Bak bütün herkes senin tarafında.
Aynen öyle.
Bir dakika hoca geldi. Avukat neredesin sen ya?
Avukat abi.
Abi.
Hele gel kardeş gel bak hangisi.
Parlaklığına. Kürekte olan parlaklık böyle olacak. Bir de onun yanında.
Mustafa abi bak Cila'dan bahsediyor.
Evet. Mustafa abi ben bir kuş atabilir miyim? Bak bakalım. Yan yana.
Abi sen şimdi kolon diyorsun. Kolon bu mu abi?
Evet. Evet.
Ama hiç beyaz yok bak. Dikkat et.
Oğlum Senelerce bu işi yapmış adam.
Kolon zayıf abi.
Kolon o mu bu mu diye bak bakalım.
Ya sen e, dam kalın kuş görmek istiyorsun. Çift renk. Çift renk kuş görmek istiyorsun.
Vallahi götürürüm.
Bu gelen dişi de iyi ya.
Sarı dişiyi de atsana mı? Sarı dişi bizim. İçerideki sarı dişi.
Nusret abi. Nusret abi. Tam çekimin ortasındasın vallahi. Helal olsun. Bu dişi kimin? Bu dişi kimin?
Cahit abi.
Bu dişi de iyi ya. Bu dişi de iyi. Yakışıklı.
Ne, ne diyeyim ben size? Siz şimdi ben size parlak kuş atıyorum, tek renk kuş atıyorum. Siz bana e, tokası bozuk kuşla meydan okumaya çalışıyorsunuz.
O kuş hangisi?
Şimdi ben getirttiriyorum. Size böyle bir kuş dişi getirttiriyorum. Tamam mı? Çift renk kuş. Koyalım. Hangisi büyük görelim. Kafası büyük.
Hangisi kasalı görelim?
Hangi kasalı bir görelim. Damızlıktan mı bahsediyoruz, yarışmalıktan mı bahsediyoruz?
Ben şunu anlamıyorum. Şey, az önce Sefa abi bir top attı Katırlı'ya. O Katırlı niye düşünceni söylemiyor?
Söyleyemez.
Söyleyemiyor. Söyleyemiyor. Söyleyemiyor.
Ya ben yalan yanlış, yalan yanlış düşünceni söyledim. Sen niye söylemiyorsun kardeşim?
Türkiye'de Hüseyin'in üstüne kürengi anlayan adam zor çıkar. Ama dilini yıkıyor söyler. Ben demişim kürekte Kadirli Hüseyin ustadır.
Ben de Hüseyin abiye bırakıyorum. Kimse yanlış anlamaz.
Murat Yetkin de anlar kürekten. Çırağı oluyor Hüseyin Bey'in. Murat Bey yorumlarınızı alabilir miyiz? Patates spor.
İşte tek renk kuş.
Patatese de zam geldi, parayı buldun.
Bak tek renk kuş. Ben karşıma çıktığı zaman iyisini diyorum bak.
Dört lira oldu.
Ama bana
Benim tükremem lazım da Ramazan çık.
Oradan çenesini
Benden başkası bunu işini düzeltemez burada biliyorsun.
E, kalemi bozuk kuşla beni yendirirse o zaman
E abi bana Allah için yorum yaptı. Demin yorum yaptı.
Evet, doğrudur.
Şimdi Sefa abi bak. Sefa abi. Kalk oradan gel burada kuşları puanla abi. Rica ediyorum yani bak.
Abi
değil abi. Büyüklükte
Kaçın Veli.
Hacı.
Veli.
Arkadaşlar oturun ya. Abi oturun ya.
Ne oldu şimdi? Güzel erkek.
Bu şey dişi mi?
Helal olsun.
Erkek mi bu abi?
Ama damızlık kişi abi.
Mustafa abi şu erkeği kaldır oradan.
Kırmızı boncuğun anası.
Kaldır şu erkeği oradan ya. Ayıp oluyor.
Mustafa abi erkek mi?
Ya dalga geçiyor bunlar daha kürek göremez. İyi ki bırakmışım.
Şimdi anlat. Anlat.
Sen yapma. Sen yapma.
Burada burada. Suat alsana. Suat dişi alsana.
Yok yok Mustafa abinin dişisi.
Ya götür zaten.
Getir abi.
Bırak abi. Damızlık görmek istiyorum.
Abi damızlık görmek
Abi niye abi puanlayacak getirsin. Sen gel sen ya boş ver sen gel.
Bırak bırak. Ya biz nasıl göreceğiz? Bırak da kuşların
Tamam getir. Veya getir veya getirme fark etmez.
Amin abi kuşun kanadı sakat. Bu kuş her kuşla yarışamaz ki. Bütün kuş böyle duracak, bu salık.
Ya şimdi başladı işte ya tam yani şey noktasında.
Bu kuş iri duracak ki kanadı zaten bunu görmüyor mu? Salık duruyor.
Erkek bırakın abi.
Yok o zaman getirme. Getirme.
Önüne erkek bırakın. Kasayı görelim.
Ta, tabii o zaman getirme. Sen gel hadi gel.
Erkek bırak.
Gel hadi.
Kürek yok ki.
Olanlara söylüyorum. Kuşun önüne erkek bırakın, kuşun kasasını görelim.
Kuş da onun torunu.
Abi fotoğraf çekmeyi biraz bıraksan biraz seyretsek. Gel abi.
Yok çeksin çeksin kardeşim.
Gel abi yeter. Gel abi bir kuşları kendini biraz
Sadece kasa
Bak bak. Durun kardeşim durun. Durun. Bak. Bir müsaade edin.
Mehmet sence hangisi?
Müsaade edin. Bir dakika.
Bu üçü yarışır artık.
Bir dakika. Bir dakika.
Abi bir iki üçü
Bir dakika. Bir dakika. Şimdi bu üçü masada kalsın, bir iki üçe gidelim. Ben söyleyeyim, siz söyleyin. Ben söyleyeyim, siz tamamlayın. Bunun kuşu boz kardeşim, boz, boz. Boz. Bu kuşu.
Bir kafadaki bence.
Bu, şunu, şunu bir eleyin, bunu da bir eleyin.
Bir kafadaki.
Bir dakika kardeşim. Şimdi iki kuş yan yana kalsın. Bakın kardeşim. Bu kuş arkadan ince. Bu kuş, bu kuş arkadan ince olduğu gibi bu kuş çöküyor. Masada durmuyor.
Katılıyorum. Ben onu demiştim ama bu kuş onu yiyor.
Bu kuş masada durmuyor. Niye? Arkadaşlar eşkal diyorduk ya az önce. Eşkal. Tip. Tip.
Bu kuş gözler içeride kaşlı, boyun kısa, iyi kuş.
Tip, tip. Şimdi bu kuş, bu kuş o kuşa göre daha tipli, daha belli, daha yakışıklı, daha güzel duruyor. Bu kuşu görelim, bu kuşun da pulu, döşü, teni bu kuştan daha iyi.
Aynen doğrudur.
Şimdi
Aynen.
Şu kuşu kaldıralım, şu kuşu
kaldıralım abi, kaldıralım.
Şunu kaldıralım. Şu ortadakini.
Şimdi asıl şuna gitmek lazım.
Bir dakika, bir kuş daha geldi. Bu yarışır mı onlara? Bir de ona bakalım.
Abiler söylesin. Bu iki kuşun yanında durur mu? Yani düşünceyi söylesinler.
Ya şimdi kuşun arkası kurumu güzel.
Bu kuş iyi bir kereste. Bu kuş boz, bu da boz. Boz, boz.
Boz diyorsun.
Boz.
O kuşun alnı var.
Kardeşim bak olmaz, olmaz.
Kuşun alnı var.
Alnı var, boynu var, her şey var ama.
Ama doğru, doğru, iyi bir kereste ama boz. Niye?
Yalnız bir dakika güzel bir şey söyledi. Vedat, güzel bir şey söyledi. Yalnız bak şu kuşta kaşlı. Orijinal kelle o. Bir dakika. Orijinal kelle bu mu o mu? Hangisi Vedat?
Hangisi abi?
Bu, bu mu orijinal kelle o mu orijinal kelle?
Bence bu abi ya.
Hayır. Şu kuş orijinal kelle.
Orijinal kelle bu.
Hangisi?
Bu.
Hayır.
Alnına bakacaksın alnına. Kuşun önünden bakacaksın kuşa.
Üçünün de alnı güzel. Yani
Kuşun önüne bakacaksın. Önden bakacaksın kuşa.
Üçünün de alnı güzel.
Abi ne yaptınız abi?
Ya beş tane altı tane.
Abi önden bakın ha. Önden bakıyorsunuz bak. Al.
Tamam da şimdi dur şu iki kuşunu bir şey yapalım.
Al. Bak boz, bizimki de bozduruyor onların yanında.
Siz onu bir kaldırın baba. O onları kaldır ya.
Beyler miski olmayanı yarıştırmayın. O miski olanları bırak.
Baba Vedat, şu kuşu da kaldır.
Abi biz hani miski mi yarıştırıyoruz, kereste mi yarıştırıyoruz? Kaldır. Erkekleri görelim.
Abi şimdi oturalım şöyle güzelce.
Vedat abi.
Heh.
Her şeyle miski.
O kuş kellesiyle, kellesiyle, puluyla, tipiyle. Bak kardeşim, bak, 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 bak. Ben, ben, ben sana doğruları söylüyorum.
Geldi geldi.
Ben sana doğruları İki dakika geçsin.
Hakan değiştirelim mi bezi ya?
İki dakika geçsin. Bu kuş kırık. Abi onun kırık olmayanı söyleyeyim. Hepsi kırık. Kardeşim bu kuş kırık değil. Paçasına bak. Çok ortadaki. Anladın mı? Bak. Ellere bakın. Ellere, ellere. Orji, hangisinin ayağı orijinal?
Ya sen ona bakma.
Olmaz ayağına, olmaz kardeşim ayağına bakacağız. Ona bakma, buna bakma. Bu. Bakacağız. Ayağına incikten dolu orijinal ayağa bakacağız. Şu ayaklara bakacağız. Hangisinin iyi. Tamam. Değerlendirelim. Sağ. Sonra benim erkek de aradım, dişi de aradım, eşkal, tip.
Yerden yapma boyu kısa.
Bir şey olmaz ondan mı? Ben bir olan dışarı.
Hangi kuşa yorum yaptığını şaşırdım.
Eleyelim, eleyerek gidelim. Bence şu kuşu bir, şu kuşu bir eleyelim. Bir eleyelim.
Hayır hayır hayır.
Şu kuşu, şu kuşu bir eleyelim.
Neden eliyorsun abi?
Abi biz bir erkek bırakalım.
Var ya.
Hakan hangisini bırak?
Arkadaşlar, arkadaşlar.
Abi böyle
Atalım kuşları eleyelim. Eleyerek gidelim. Atalım.
Biz iki erkeği alalım mı bizim iki erkeği?
Dur abi. El, eleyerek gidelim. Hep beraber ama fikir olalım, hep beraber birbirimize eğitelim. Bizim de eksiğimiz varsa tamamlayın. Biz de öğrenelim.
Vedat. Abi en soldaki.
Bu ne abi? Eleyelim.
Reyim, reyim ona.
Ha senin reyin tamam.
Ben gidiyorum yemek
Tamam. Yalnız avukatım, eşkali ve tipi unutmayacağım. Bak.
Eşkali tipi unutmayacağım. Bir de şey araya gideceğim.
Ben de ben de şunu seçiyorum abi.
Cahit. Ben canlı şahitim. Bana geldi dedi. Ben on on bir milyar lira verdim. on milyar lira bende dedi. Hayır olsun dedim. Ben paraya değer vermem çünkü.
Tamam biliyordum.
Tamam mı? Duydum. Kendim aldım dedim. Nusret aldım. Gene önemli değil.
Nusret ben fark ederim.
Yok tamam.
Hayır. Şimdi sen mi aldın Nusret mi?
Nusret abi aldım.
Nusret abi aldı.
Ya şimdi kaldı Nusret abi.
Ha, İzmir'de kaldı mı?
İzmir'de kuş.
Yakışır abi. Yakışır bir
Haydi.
Tabii benimki biraz salmadı kendini ya.
Stres yapıyor.
Bak şöyle bir karşılasınlar da şöyle bir kuş kendine gelsin.
Eğer bu kuşu kolonlarını düzgün yapmaya kalkarsanız muhakkak ki miski gireceksiniz o çubukları yapmak için. Şimdi kuşun senin göğüsten bir dar, kundaklı derler. Katılan veya katılmayan bilmem. Kuş şöyle göğüsten bir dar.
Ama-
Yanlış mı Dursun
Abi elini alsana.
Olur yedi buçuk abi olur. Aşağı olmaz. Bir arabayı
saçan değil mi en sonunda?
Abi mal sahibi burada belli arkadaşlarımız. Yedi buçuğu veren alır diyor.
Evet.
Devamı varsa kuşun bakalım.
Yoksa şey yapalım.
Dur dur ses çıkarma Mustafa, biraz erkek rahatlasın.
Abi bırak şimdi atlamayı da misafir arkadaşlardan kuşu olan varsa koysun buraya. Adam gideceğim diyor Mustafa Bey.
Tamam ben, ben de misafirim Çorlu'dan geldim.
Tamam çocuğum da bak.
Kuş daha masaya yeni dayı.
Mustafa Bey gitti mi burası dağılır. O adam gitti mi burası dağılır.
Yok babacığım.
Tamam ben de Çorlu'dan geldim.
Ya sana da hürmet.
Kuş daha masaya yeni
Bir dakika.
Kuşu olan
Gülgen değil, Mustafa Gülgen'in yedi sülalesi olacak. Beni kimse esir alamaz. Herkesin ekmeğini yedi, suyunu içti.
Zaten yanlış yapan şerefsiz.
Yanlış yapan. Şimdi kürenk de
Arkadaşlar biraz geride duralım ki görelim biz de.
Yalnız benim sizden bir ricam, kuş da yoldan geldi.
Kürenk de olmaz olmaz dediğimiz bir kere göz. Yanlış mıyım?
Evet abi. Doğrudur abi.
Yanlış mıyım? Olmazsa olmaz dediğimiz göz.
Kuş böyle bir kendine bir şey yapsın. Çünkü o
Şimdi bana Bana da hiç gerek yok.
Biraz sakin olun.
Allah için şurada kuşlara bir görsellik olarak bir baksınlar. Arkadaşlarımız.
Kusuyor zaten kuş abi.
Şöyle bir şey yap. Benim sese geç.
Biz göremiyoruz.
Peki abi özür dilerim. Bak ben oturayım şu sorunlara güveniyorum. Ben ondan sonra oturayım.
Sefa abi bende de var kürek erkek bir tane.
Tabii abi onu da bırakacağız. Onu da gözün kesti mi bunlar?
Saat ona kadar buradayız arkadaşlar. Hiç acele etmeyin.
Hiç içi de olabilir. Çek.
Kesin getirin. Kutuya koyacağım. Her gün getirmiş, vay kurban olaydım, kurban olaydım. Artık utanmışlar artık. Ya ana ayıp olur, gelen giden de siz karışmayın. Bir gün götürmüş suya atmışlar. Ana demişler kuş uçtu gitti. Kurban olaydım o yuvasını bilir, o uçar gelmesin. Şimdi bu yuvasını bilir.
Sağ ol, sağ ol.
yüz lira bizde, yüz lira gene.
Mal olmuş. Mustafa Gürgen masaya gelmiyor kardeşim.
Varım ben.
Al gel. Al gel.
Abi görelim. Görelim abi.
Kaldır kardeşim.
Ben görelim.
Var var.
Kaldır, kaldır. Arabaya koyalım. Kuşumuzu arabaya koyalım.
Bakın dişiye.
Beyler Mustafa Bey sahaya inmedi. Kaldır kardeşim.
Ben abi görmeden kuş atmam.
Olmaz.
Ama erkeğine dişi atarım. Tebrik ediyorum. Erkeğine dişi atarım. Bak erkeğine dişi atarım.
Vedat Bey bu da ağır bir laf.
Erkeğine dişi atarım. Erkeğine.
Mustafa abi yüreğin varsa erkek al.
Var abi.
Masaya gel. Masaya gel. Burası er meydan.
Abi.
Maşallah. Maşallah. Çok güzel. Bak ben güzele güzel demesini biliyorum.
Eyvallah. Baki. Eyvallah. Fakat İzmirlilerin yüreği yok, güzele güzel demiyorlar.
Abi bak.
Diyoruz abi.
On numara. On numara.
Abi e, sana söylediğim erkek e, Ahmet abimizin yavrusu.
On numara.
E, he? Abi on beş bin lira gördü kuşumuzu sattık değil. He, gördü kuşumuzu sattık değil ama. Düz erkek dediğim erkek bu abi. Anlattığım erkek bu. Sana da anlattığım erkek bu.
on beş bin T L gördü.
Ahmet abi görüyorsun değil mi? Ben güzeli gördüğüm zaman Allah bana bunun hesabını sorar.